Melisa Şimşek geliyor. Merhabalar Melisa. Melisa hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, çok heyecanlıyım. Ay.
<laughs> Heyecan seni güzelleştiriyor ama. Hiçbir endişen olmasın.
Kesebilir miyiz?
Nasılsın?
<laughs> Kesebilir miyiz?
Seni dinlemek isteriz. Nasıl anlatacaksın bize kendini?
Rica
İyi misin Melisa?
Kusura bakmayın, iyiyim biraz.
Hayır, hiç kusura bakmam tabii ki. Bir derin nefes al. İyi misin şimdi?
Biraz daha iyiyim.
Su ister misin? Tabii ki. Nefes al. Oh. Tamam, verelim mi artık suyu?
Evet.
Melisa hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Şimdi nasılsın?
Şimdi daha iyiyim, teşekkür ederim sayenizde.
Biraz daha rahatladın.
Evet, evet.
Harika. Seni tanımak isteriz. Nasıl anlatırsın kendini bize? Nerede doğdun, büyüdün?
Ee, merhaba, ee, on dokuz yaşındayım. Datça, Muğla'da doğdum, büyüdüm ama aslen Muşluyum. Ee, ama doğduğum şehri çok seviyorum açıkçası. Muş'a hiç gitmedim, bilmiyorum. Ee, ailem, beş kişilik bir çekirdek aileyiz ve ben en küçük üyesiyim. Kusura bakmayın, çok da heyecanlıyım.
Estağfurullah, olur mu?
Ee, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi mimarlık öğrencisiyim. Bu yıl hazırlıktayım. Ee, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Yeni kazandın.
<laughs> Evet, yeni kazandım.
Tebrik ederim.
Daha çok üniversite hayatını inşallah.
Başarıyla bitirirsin inşallah.
Üniversite hayatına yeni atıldım yani. Ee, küçüklükten beri hayalimdi ve çok istiyordum. Ee, kazandığım için çok mutluyum ve Eskişehir gibi güzel bir şehirde okuduğum için de çok mutluyum.
Öğrenci cenneti derler biliyorsun Eskişehir için.
Evet, öyle diyorlar. Evet, gerçekten de öyleymiş. Çok güzelmiş. Ee, babam e, inşaat ustasıdır ve aynı zamanda çok iyi saz çalar, bağlama çalar, türkü söyler.
Çok şanslısın.
Ee, evet, evet, e, sanatçı bir ailede de ondan ha- halalarım falan sesleri çok güzeldir hepsinin. Ee, babam da e, konserlere, konserler verir Datça'da, çok güzel. E, onu dinlemek benim için büyük bir keyiftir. Annem ise ev hanımı, e, çok neşeli bir kadındır ve her zaman en büyük destekçim olmuştur. E, buraya gelmemi benden çok o istiyordu açıkçası Kenan Bey.
Öyle mi?
Evet, eskiden e, çok isterdi yarışmayı izledik, izlediği zaman, e, izledikten sonra sürekli bana söylerdi, yarışmaya katılsana kızım, katılsana kızım. Yani no, deneyim olur en kötü dedi. Ama yani e, ben de E, e, haber vermeden başvurdum açıkçası. Haberi yoktu ve e, yarışma e, yarışmaya e, yarışmacı adayı olarak seçildiğim zaman e, çok sevindi ve gurur duydu benimle.
Hı hı.
E, onun için büyük bir sürpriz oldu diyebilirim. Ve ikiz abilerim var. Onlar adları Yunus, Yunus ve Emre. E, yirmi üç yaşındalar ve e, onlar çok büyük neşe kaynağımdır evde.
Hı hı.
Hep güler yüzlülerdir, çok şakacılardır. E, iyi ki varlar.
Maşallah huzurlu, neşeli bir evdesiniz. Bir taraftan da bağlama türkü sesleri de geliyor.
Evet. Evet.
Sesi güzel insanlar tarafından. Şanslısın Melisa.
Evet, bence de öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Çok mutluyum.
Yani müzik dolayısıyla doğal olarak hobilerin arasına girmiş durumda.
Evet, e, müzik müzik dinlemeyi çok seviyorum ve özellikle de piyano melodilerini çok seviyorum. E, kitap okurken de dinliyorum. E, büyük bir müzik listem de var öyle. E, aynı zamanda resim çizmeyi çok seviyorum. Resme yeteneğim de var. E, do, fotoğraf çekmeyi de çok seviyorum. Sanatı çok seviyorum. Ve e, buradan da e, iyi bir mimarlık, evet.
Bölümünde mimarlıktı zaten değil mi? E, çok da bağdaşır birbiriyle, birbirini destekler.
Evet. Eğer buradan e, istediğim başarıyla eve ulaşırsam, e, gidersem, e, öncelikli olarak eğitim masraflarımı karşılamak istiyorum. Kendime bir bilgisayar almak istiyorum. E, onun haricinde de e, Kapadokya'ya çok gitmek istiyoruz ben ve annem. Onun da çok büyük bir hayalidir.
Hı.
İnşallah kazanırsam beraber gideceğiz.
İnşallah, inşallah Melisa. Şansın yanında olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Babayla geldim buraya.
Babayla geldim, evet.
Sözü kendisine verelim. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Kenan Bey. Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi de tanımak isteriz.
Teşekkür ederim. İsmim Zeki Şimşek. Ee, Türkiye'nin en güzel şehrinde oturuyorum desem daha doğru. Datça'da yaşıyorum. Buradan Datça'daki bütün sevdiklerime selam gönderiyorum. Ee, kızıma çok güveniyorum. Çok yetenekli bir çocuktur. Ee, saygılar sunarım.
Saygılar bizden efendim. Bir tarafta ustalık var, bir taraftan da ama bağlama var, türkü var.
Evet, o konuda ben daha çok fazla şanslıyım. Çünkü benim üç tane hocalarım var. Onlarla beraber çalışıyorum. Ee, devam, çalışmaya devam, evet hocam.
Hala devam mı çalışmaya? Harika Zeki Bey.
Evet, İnşallah.
Şans dileyecek misiniz?
Güveniyorum ona. Şans diliyorum.
Tekrar hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Saygılar hocam.
Saygılar bizden. Melisa,
Evet Kenan Bey.
kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın peki?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.